Ben Xiamen'deyim şu anda, Çin'de. Çok güzel bir hava, 15-16 derece. Burası muhteşem. Guanyin Odası'nı gezeceğiz. Guanyin Odası da mimari açıdan çok güzel bir yermiş. Bir iki de müze falan var orada. Ona da bakacağız. Bu taraftan Zhongshan Road'a doğru gidiyorum. Orası alışveriş merkezi. Bizim kapalı çarşı ayarında bir yer. Her şeyi buluyorsunuz ucuz fiyatla. Turistik, bayağı turistik bir yer. Güney Temple'a gidiyoruz. Burada görülmeye değer yerlerden bir tanesi. Orada buluşuruz. Bye. Şimdi içeriye doğru yürüyeceğim ama çekim yaptırırlar mı yaptırmazlar mı bilmiyorum. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Ondan sonrasına bakarız zaten. Hadi görüşürüz. Bahçe düzenlemesi çok güzel. Zaten Xiamen Çin'in en temiz ve en güzel şehriymiş. Her taraf yemyeşil ve çok bakımlı. Çok beğeniyorum.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.